Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için hepimiz birimiz için modunda PB sunucusunda Heim oynuyor olacağız. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Ben şöyle bir başlangıcımı yapayım. Kim nereye gidiyor? Kim nerede ne yapıyor? İyi ben.
Abi biz tapa gittik Necati'yle.
İyi tamam, ben de Halil'le birlikte botta oynayayım.
Necati ağ dedi ki Ekrem abim olmadan oynayamam ben dedi.
Ağladı değil mi hemen?
Abi öyle. Evet.
Ha, ben de dedim ki abi üzülmesin çocukcağız.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Düşünceli. Ekrem böyle düşünceli bir insan.
Hmm.
Setleri açıyorum abi şu anda.
Zed'leri birazcık üzeceğiz biz bu oyun. Bu çalıya giren var ya, sakat kalacak, sakat. Halil bence burada yapıp <laughs> bekleyelim. Gelecekler illa ki. Onu oraya koydum da şimdi adam oraya girdiği anda çıkmayacak. <laughs> O şuraya bak. <laughs> Tam bir kanser takım olmadık mı? Oy, Ekrem o burst hasar ne? Ekrem bayıldı.
Abi bir tık yok oldum ben.
Bir tık mı? Kaç tane tık acaba?
Neyse. <laughs> Ben bir base atıp gelsem mi?
Aha geliyor kurbanımız.
Bunlar farm almayacaklar değil mi şimdi? Sadece böyle oturacaklar ve tuşlara basacaklar.
Evet abi, bir tık öyle yapacak.
Geliyor geliyor geliyor. Güzel bir hasat aldık.
Manyak herif.
Hadi Berk abi.
<laughs> Oradan adamın çıkışı yok yok bu arada.
Hadi Berk abi. Berk abi vur artık.
Şuna bakar mısın? Her tarafı öyle bir kapattık ki. Halil de bitkinlikte girmiş. Güzel oldu double bitkinlik. Değil mi Halil? Sen de bitkinlik. Aa yo, Halil'de bariyer varmış. Güzel.
Halil abi sana diyor ki E, H, T, R, J, T, H, Y diyor.
<laughs> Nereden diyor?
<laughs> Cepten abi.
<laughs> Bende niye gözükmüyor Halil'in yazdığı? Allah Allah.
<laughs> Hayda.
Halil chat'e ne yazdıysan bende gözükmedi biliyor musun? Bu arada bununla başlamayalım. Şu Zhonya'nın parçasıyla başlayalım. Hayret, Halil yazık kafama demedi. Halil AFK'sın bak.
<laughs>
Ha şimdi gözüktü. Hadi bak. Bu adam karşımızda. Yan çek.
Tut yan çek abi.
Böyle ufak ufak dalgaları ileri alacağız. Dalgaları derken yanlış anlaşılmasın, tarıtları. Helal Halil.
<laughs> Atladığı gibi öyle çocuk.
Oturttuk abi kafasına.
Helal olsun. Ben bu çalları dolduracağım Necati. Onlar böyle oynama. Bunlar bunu istiyorlar.
Abi gördün benim elinin güzelliğini.
Helal olsun Necati. Oynuyorsun bak.
Hani mümkün değil, hareket edemezler ya. Şu an hani Zhonya'da bittikten sonra var ya, geçmiş olsun zaten rakibi. <laughs>
Evet. Evet.
O hepsine baksana, hepsinde 4 bir sürü uzun kılıç almışlar.
Kanserleme.
Halil AFK mısın Halil?
Ah.
Halil.
Aa öldü öldü. Aa cana bak. O 11 canı var çocuğun.
Abi yardım et.
Necati mana bir şey hiçbir şey yok bende, ben kaçtım.
Arkadaşı bir uzaklaştırdık sağdan.
Necati.
Abi sen çok trollüyorsun ama.
Ben ne yaptım Necati şimdi?
Ayıp.
Base atacaktın abi.
Ayıp herif.
Base atmadın orada. Sattın beni, base at.
Tam bir plate daha güzel.
Olsun be Necati. Büyüyünce unutursun.
6 leveller birazcık daha hareketli olacaklar.
Geçmiş olsun abi.
Ölsenize de kardeşim.
Halil ben bir resetlensem güzel olur.
Neyse Necati çift ulti çift tutuştur yedim.
He, öyle bir şeyler.
Yani 900 canım var, adamlar çift ulti çift tutuşturla zor kestiler.
Ya da dur, base atmayayım.
Çünkü tutuşturunu sattılar abi. Herif bana tutuştur attı zaten.
Öyle mi? Ama o zaman bir tane tutuşturayım.
Ha.
Tamam bir tane tutuştur.
Bunları bir tur daha keseriz Halil.
Ama kimden olduğunu bilmiyorum o yüzden atamayacağım bilmiyorum.
<laughs> Adam Q atamadı.
Size aldırır mıyım oğlum ben bunları? Kendinize gelin.
Helal olsun Halil.
Abi tut şunu abi.
Güzel sıçrat.
Tut yan çek abi. Ha.
Sıçrat. İyi bir plate de aldık Halil ha. İyiyiz biz botta.
Ben dedim sana Necati Uzi dışarı güzel oynuyor diye.
Biz botta rahatız. Ah be Halil be. Hani ping olmasa daha hızlı bir şekilde E'ye reaksiyon gösteririm.
Evet.
Halil'i belki yaşatırız da.
Ben de sıçra attım ya. <chuckles>
Evet.
Abi abi abi
Yürü zannettim.
<laughs>
abi.
Ha Necati canım abi.
Zhonya'm bitti mi? Oo güzel. Zhonya bitti. Çizme de bitti. Hadi bakalım. Bu saatten sonra öldürsünler bakalım.
Aa.
Zhonya alın ha. Herkes ilkten mutlaka. Zhonya, Riley'i bunlar şart. Zhonya, Riley'i. Ardından Luden çıkabilirsiniz. Luden build yapabilirsiniz bu arada. Bence hiç fena olmaz. Hep buz build'i mi yapsak acaba? Tam kanser.
Ben onu düşündüm abi biliyor musun?
Ben de.
Ah be abi. Anla ki ya.
Ya oğlum adam 10 canla kaçtı ya. Ben saldım öldü diye. Ölmemiş adam, ben ölmüşüm. Neyse ben hep buz build yapacağım.
Hadi bakalım atlayacaklar mı? Halil benim bitkinliğim geldi bu arada.
Hadi Necati. Necati. Oy helal ki.
Helal. Aha ne yaptım ben? <laughs> Ya abi.
O helal Berk abi.
Ya inanılmaz ya.
Abi adam ne yaptı?
<laughs> Gittim Zhonya bastım ya. Şimdi 2 saat var ya. Zhonya'sız. Kendi kendimi sıkıntıya soktum resmen. E'yi de kullandık. Şimdi Zed'e karşı en güzel counter pick'i almışız bence.
Hmm. Manyak.
Ne yaptı bu?
Sıçrayla girdi bana abi ya.
Ah. Benim mana bitti.
Kes abi onu. Ah be.
Ya oha.
Ya kule.
Tek attı çocuk.
Zhonya şart, Zhonya şart.
Evet.
İlk item alıyorum ben direkt abi Zhonya'ya.
Aynen ilk tam. Halil, Halil, Halil ne yapıyorsun Halil?
Ben niye ilk almıyorum?
Halil ne yaptın Halil? Helal.
Oo. Oy. Heimerdinger o dedi Halil.
Halil planlıymış.
Ya Necati hep 10 canla kalıyorlar ya, ben ona tilt oluyorum.
Evet ya.
Bizim için base art.
Herif bana flash'la girip tek atıyor bana.
Hadi bakalım. Ayakkabıları da ninja tabii yapın madem. Bak bunlar büyü direnci ufak ufak böyle bir hareketlenmeleri var ama.
Yani ben tank kasacağım. Ölü adamın zırhı alacağım.
Ben hep buza doğru gidiyorum valla. İkinci olarak da E fullüyorum. Biz kule vermeyiz bu adamlara. Ama hepsi bir araya geldiklerinde işte sürekli W, Q, aha midi yürümüş. Bizim adam öldü galiba. Oy 3 Z. <laughs> Herkes ulti bastı adama.
Herkes girmiş.
Abi kol yok ki, sadece ulti atıp tuşlara basıyorlar.
Şimdi bize geliyorlar.
Evet.
Ama gelsinler, ulti multi her şey var. Çift taret yaparsak abi.
Hadi ufak ufak tarıtları ileri doğru çekmeye başlayalım.
Bu sayede kule almaya devam edeceğiz. Hatta sen ejdere de gideriz de riskli bir tık. Bunlar bota yürüyecekler çünkü. Halil beni duyuyor, sen gel.
Necati benim item bitti mi?
Ya böyle bir Zed oynama şekli yok ya. Bir tık daha çektik. Bize gelecek bu arada Halil. Sen de tarıtlarını buraya yerleştir. Fight'ımızı tertemiz yapalım. Senin ninja tabin de var.
Ha, Necati vur ona.
Hayda. Karşıda 5-2-1 Zed var ha.
Evet abi Uzi The Shy bir tık iyi oynuyor.
Uy.
Hadi Necati vur ona. Helal.
Necati daha iyi oynuyor ama.
Helal.
Gelin her şeyi benim kafama atın da böyle ölürsün.
Bana daha daha sat lazım. Helal. Bayağı hızlı geldi ha. Agresif geldi adam. Aferin sana. Aferin sana. Atla bana. Aha.
Hadi Berk abi.
Şu an kesin.
Uy helal.
Ben şu an zırhım çok fazla ya. Adam tutuşturunu mutuşturunu atıp geldi. Resetlenelim bakalım. Morello da lazım olacak ha. Bak hepsi şey build yapıyor. Kararıma build yapıyor çünkü. Hep buz bitti benim. Şimdi hemen Morello'yu ufaktan bir başlangıç yapmak lazım. Seni satalım. Seni alalım. Güzel. Mid'e toplanalım veya Ejder'e gidelim Halil. Biz seninle bu okyanus ejderini alırız. Kara mührüm de 10 yük oldu.
Helal Necati.
Necati kaç kaçsın sen? Oy.
Abi eski Heimer main'lerden kim kaldı?
Ciddi misin? Hey be.
Ne oluyor arkadaş?
Şu arkadaki tarıt vuramıyor garibim. Tamam biz bir ejderi aldık. Yazık, adam hareket edemedi.
Yat.
Buraya birileri damlayacak mı? Aha.
Real Folden ultiye de. Evet.
Tamam, kestik. Güzel, yürüyoruz bir de. Tarıtım yok ama. Yere tarıt bırakmamız <laughs> lazım. Oyunu bir de taşımak hata mı doğru mu?
Bırakın abi.
O konuda biraz tereddütteyim.
Abi alan kontrolümüz yüksek ya.
Bence hata değil ya.
Yüksekle tarıtları dip dibe koymak bir tık sıkıntı olabiliyor. Çok temiz temizliyorlar. Adam sıçra attı.
Nasıl attı?
<laughs> Adam taradı bizim adam.
<laughs>
Side lane'leri bence pushlamak daha mantıklıydı ya. Bu kadar. <laughs> Adam kafasına bir yetenek yedim var ya, peşine 10 yetenek birden daha geliyor.
Ben onu nasıl tutturdum ya?
O adam kaşınıyor bak.
Ah be.
<laughs> Ölüşe bak.
<laughs> Ekrem abi ya.
Zhonya yok mu?
Neyse. Kili çaldım. Abi yeni aldım bak. Tam şu an bitti. Hadi abi onu da
Güzel.
Helal.
kesiniz. Helal. Abi işte bu yüzden dedim. Hani bir kişi ölse bile geri kalanını keseriz diye.
Aha.
Hadi oldu.
Tarıtları ileri çekiyoruz arkadaşlar. Tam bir böyle savaş mantığı.
Tabii mancınıkları öne çekiyoruz değil mi?
Aynen.
Benim kuleye vurmuyor mu şimdi o tarı?
Vuruyor vuruyor bak, vuruyor bak.
Ciddi misin?
Şu vuruyor.
Ya.
Bir tanesi tapı itiyor bu arada.
Ya bırak abi ittirsin. <laughs> Base race.
Saldılar artık şeyi. Bak şimdi buraya ulti Q yapıyoruz.
Aa, Uzi dışarı.
Aa, gelmedi adam.
Ah be.
Benim Zhonya'm var bu arada. Daha adam bak inhibitör kulesi alıyor şu an.
Geldim geldim.
Bir tık bu sıkıntı.
Abi biz de alalım.
Alamıyoruz ki. Savunabiliyorlar.
<laughs> Alamıyoruz.
Ne yapıyorsun Zed? Güzel.
<laughs>
<laughs> Ekrana nasıl bir gülüş? <laughs>
Eğlendim abi.
Ehrem abi, Ehrem abi. <chuckles>
Tamam Necati. Adam yıldırımımı öldü. Kafasına elektrik patladı, gördün mü?
Gördüm.
Arkamda bir Z var.
Aa, abi sana bir tık bir Uzi Dışay geliyor ama.
Ah. Sıçrayı çok geç reaksiyon attım ya. Böyle daha erken yapmam lazımdı. Tutuştur atılmış bu arada bize. Aha.
Tamam, Uzi Dışay'ın flash'ını aldım.
Şunu alalım.
Ben Morello'ya gidiyorum abi.
Mecai'mizi alalım. Şunu satalım. Riley nerede Riley? Asıl önemli eşya bu. Ejder'e koşabilirsiniz bu arada. Çok rahat alınıyor ejder.
Ha. Ben hep buz aldım abi. O asistanı atıyorum, yamuluyorlar.
Ben de hep buz aldım.
Abi bu kadar zet görmedim ben hayatımda kötü ya.
Aa, ölmeyeyim.
Yok yok.
Tamam.
Ya taretlere bir bir vuruyor ha.
Necati başlamış.
Ejder taretlere vuramıyor.
Aha.
Aa, tamam. Uyu yaşasın hep buz. Aa, Uzi Dışay geliyor. Uzi Dışay geliyor. Bırak beni Uzi Dışay.
Oy, Malmortius falan almışlar ha. Malmortius alınca bir tık eritmesi zor oluyor.
Abi Uzi Dışay beni kovalıyor.
Necati
<laughs>
Berk abi senin canın
tam geldim. Ejderi aldın ha.
Aa, çocuk
kaç ya? Oha.
yarım saat beni kovalıyor.
2.5K oldu.
O ne ya?
O Berk abi acımamış. Full MR almış. MR ne alaka ya, can almış.
Ya ben şu toptakini tutuyorum ya. Bu gıcık etti beni.
Evet.
Ne yapıyorsun Zed'cim? <laughs> Bu nasıl bir oyun tarzı? <laughs>
Bak bak ne yapıyor ya.
Hadi canım.
Berk abi, Berk abi.
Ben ölmem burada kolay kolay. Ama şimdi ölmüş olabilirim. Ah.
Aha.
<laughs> Ekrem ne güzel bait yedin ya.
Ya abi orası gözüktü mü ya? <laughs> Neyse hiç kimse görmedi orayı.
Ben gördüm. Benim görmem bile yeterli.
Abi ya yetişemiyorum herife.
Hadi Necati.
Öl artık öl.
Aa, Uzi Dışay abim kaçıyor ya.
Necati ölür. <laughs>
Aha Sony'ye basamadım ya. Hayvan herif.
Oh, kafasına al.
Neyse.
Affederlermiş Necati.
Gıcık oldu.
Hiç affederler mi Necati seni?
Affederler abi ne pisler.
Vuracağım kafalarına birazdan ben onların.
Şu arkadaşa az kaldı. Aslında şunu satsam. Ya şunu da o kadar çevirdik, satmak istemiyorum. Neyse yeni arabadan alırız.
Abi bence bunu satman lazım.
Evet.
Pardon. Onu değil. Abi hani ninja alıyorduk. Niye sen yaptın böyle bir şey?
Aa harbi ben ninja almayı unuttum.
<laughs>
Özür. My bad.
Bak killeri almak için ne yapıyor görüyorsun.
Bu arada Baron'u da çok hızlı alabiliriz ha. Gelsenize Baron'a. Baron yapalım hadi.
Evet.
Ben Baron'a geldim.
Ölmedi o ya.
Ölmez ölmez. Aslan ya.
Hadi gelin.
Ben de geliyorum abi.
Tamam. Geliyorum abi.
Ultili Q'larla var ya üf. <laughs>
Ben gelmiyorum ya.
Güzel.
Peki.
Aşağı aşağı.
Ben şu top lane'i ittireceğim ya.
Aynen. O tapı pushlayalım. Aha burada bir tane Z var.
Kolay gelsin Halil kardeşim. Berk abi gelin oyunu bitirek. Alamet var.
Harbi mi? Neredesin sen?
Hı hı.
Mid'de misin? Ha tamam.
Buradayım abi.
Kıza bak adamı.
Neymiş?
Ne yapıyorsun birader?
Ne oldu oğlum ya?
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Çok iyi ya.
O alamet bir tık boşa mı gitti?
Alamet öldü mü?
<laughs> Allah Allah, öldü mü?
Hmm.
Abi ikiye basamıyorum ya. Hemen tek yiyorum. Diyorum son saniyeye kadar dayanayım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Herkes çok sinir olmuş. Uzun şeye. <laughs> Halil abi.
Çok kaliteli.
<laughs> Halil abiye bak. Yakalayamıyor.
Eyvah.
Yakalanmıyorlar. Cidden yakalanmıyorlar bu arada.
Aha ölmüyor herif. Şaka gibi.
<laughs> Zed'in mükemmel sıçrası.
Oy. Ne yaptım abi? Oy.
Ben de ulti Q'yu koydum. Adamlar da zaten sur verdi.
Tamam, video yok.
Güzeldi arkadaşlar. Hepimiz birimiz için modunda Heimerdinger bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like, yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.